Bir yasaktan ibaretsin kaç zamandır çiğneyemediğim. Ve adına suç demişim seni düşünmemi. İşlemişim şehrin en derinliklerine bir çığlık gibi. Zaten sen yasaklamışsın kendini bana da benim yasaklarım senin bana yasaklayamadıkların. Bir yasak özlemine, bir yasak hayaline, bir yasakla düşlerime düşen gözlerine, gözlerine, gözlerine. İşte böyle sarmaş dolaş yasaklarla ulaşabilmek isterken sensizliğe, mızmız bir oyun bozan olan yanım kabarır ara sıra. Engelleyemediğim kuralsızlığımdan sızar, köreltemediğim merhametimle çakışır, duygusal zaaflarımdan yararlanırsın. Sen de bilirsin, özlemlerin yasakları delik deşik ettiğini. Bilirsin o oyun bozan yanımın en ayyuka çıktığı zamanları ve uygulayabildiğim en katı yasağın, yasaklara koyduğum yasaklar oldu. Zor oluyor biliyorum. Belki de en kanlı devrimim olacak bu. Denize gözlerinin mavisini, kaldırımlara ayakkabılarının topuk seslerini, bulutlara saçlarının dalgasını, cırcır böceklerine senin dedikodularını yasakladım. Yeni baştan yaratıyorum taş yığını şehri. Ve senden tamamen arındığındaki halini düşünüyorum. Mesela önünden geçerken senin adını taşıyan bir mağazanın tabelasını gördüğümde seni hatırlamak yerine evden çıkarken kilitleyip kilitlemediğimi unuttuğum sokak kapısını düşünmek. Ya da göz göze oturduğumuz bir yolüstü çay bahçesini, sensizliği değil de tuttuğum takımımın hafta sonu oynadığı maçta yediği golü istemek. Akşamları tok karnına aldığım iki tablet sen yerine yeni bir aşkı antibiyotik yerine yutmak gelirken içimden yasaklarımı anımsıyorum birden. Öyle ya, en öncelikli yasağımı sevdalara koymuştum.
Bir yasaktan ibaretsin kaç zamandır delemediğim ve adına suç demişim en kuytu köşelerde hayalinle sevişmeler. Zaten sen bütünüyle yasaksın bana da benim yasaklarım senin sınırını aşanlara. Bir yasak sen kokan nefesime, bir yasak seni anan dudaklarıma, bir yasak da tüm tonlarında yansıdığın gözlerime. Zor oluyor biliyorum. Bir kibrit kutusu büyüklüğündeki beyaz peynir ve 2 adet iri zeytinle uygulanan diyet gibi bir şey bu. Ve sen 70'indeki bir ihtiyarın düşmanı kolesterol ve bir alkolüye men edilen şarap gibisin artık.